Hemoroid hastalarımızda tedavi yöntemini belirlerken hemoroidin derecesine bakarız. Hemoroidler kendi içerisinde birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece diye ayrılırlar ve bu ayrıldıkları derece sınıflandırması da hemoroidin içeride yer alması, azıcık dışarı çıkması ya da tamamen dışarı çıkması diye sınıflandırılabilir. Bu sınıflandırmayı yaptıktan sonra hastamıza genellikle yeme alışkanlıkları, tuvalet alışkanlığı, eşlik eden hastalıklara göre belirleyici tedaviyi seçeriz. Ne olabilir tedavide, neleri kullanıyoruz? Tedavide öncelikle ilaç tedavisini tercih ediyoruz. İlaç tedavisi olarak da lokal kullanılabilecek ajanlar, ağızdan kullanılabilecek ajanlarla o bölgenin rahatlamasını ve beraberinde konservatif bir takım önlemler kullanıyoruz. Ne kullanıyoruz? Hastalarımızın mutlaka oturma banyolarını, suyla o bölgenin temizliğinin yapılması, o bölgenin hijyen koşullarını ve beraberinde kabız kalmamaları için yapmaları gereken ek önlemleri kendilerine aktarıyoruz ve bununla bize başvuran hastaların yüzde altmışa yakınını tedavi edebiliyoruz. Sadece bu önlemleri ve bu tedaviyi kullanarak. Ama bazı hastalarımız ne yaparsak yapalım sistemde rahatsızlıkları devam ettiği için ve bu koşullarla da bu tedavilerle de bir şekilde adapte olamadığı için cerrahi gerektiren duruma gelerek karşımıza çıkabiliyorlar. Böyle durumlarda da cerrahi yöntemle hastalarımızı tedavi edebiliyoruz. Hemoroidin cerrahisi de kendi içerisinde ayrılıyor. Direkt hemoroid ameliyatı yaptığımız ya da lazerle tedavi ettiğimiz ya da bant ligasyonu, ateroskleroz enjeksiyonu gibi bir takım basit günübirlik işlemlerle tedavi ettiğimiz hemoroid vakalarımız da var. Bunun dışında stapler kullanarak tedavi ettiğimiz son yılların güncel yaklaşımları ve daha radikal ameliyatlarımız da bulunmakta. Ama biz bu tedaviyi seçerken öncelikle kişinin durumunu, muayenesini, eşlik eden hastalıklarını ve yaşam koşullarını değerlendirip ondan sonra karar veriyoruz. Unutmayalım ki tıpta hastalık yoktur, hasta vardır ve tedaviler kişiselleştirilmiş yapıldığı müddetçe sizin için kıymetlidir. En kıymetli, en doğru tedavi sizin için planlanmış, sizin için hazırlanmış tedavidir.